Evet. Seçim üzerinden konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü seçim üzerinden bir yığın soru soruluyor. Bir ülkenin artık, yani özellikle son üç yüz elli dört yüz yıldır bir ülkenin e, iç politikasını artık dış etmenler o kadar çok etkiliyor ki, çünkü emperyalizm, küresel güç, envai çeşit yöntemlerle istediği hedef ülkenin içine müdahale edebiliyor, içinde farklı olaylar çıkartıyor, içinde farklı gruplar oluşturarak, baskı gruplar oluşturarak orada ülkenin iç politik değerlerine, iç dinamiklerine doğrudan etki edebiliyor. Bu esasında çok eski devirlerde de bu yöntemler uygulanıyordu. Yani istihbaratın dışında psikolojik harp harekatla ilgili yöntemler de uygulanıyordu. Ancak bugün artık bu özellikle küreselleşmeyle beraber artık yani sınırını tahayyül etmeniz mümkün değil. Bu artık dönemin en büyük şeyine küreselleşme. Yani siz küresel gücün eğer elinize geçirmek, küresel güçle beraber mücadele etmek istiyorsanız bir defa ona dönük olarak kendiniz hem taarruz planları yapmalısınız hem de küresel tacizlere, sizin küresel ondan sonra güçlerin hedefi haline gel- gelen işte gençliğiniz, unsurlarınız, insanınız, ekonominiz, tarihiniz, coğrafyanız, medeniyetiniz, bakın bunların her biri ayrı ayrı hedef. Bunları savunacak tedbirler almalısınız. Ya diyelim işte fiziki tedbirinizi kiminle alıyorsunuz? Askerlerinizle alıyorsunuz. İşte gençliğin e, zihin dünyasının yeniden oluşturulmasını işte Milli Eğitim Bakanı'yla, Bakanlığı'yla almaya çalışıyorsunuz değil mi? Psikolojik harp harekatla ilgili alınacak tedbirleri de işte şimdi İletişim Başkanlığı oluşturuldu. Onu da almaya çalışıyorsunuz. İstihbarat ve istihbarata karşı koyma faaliyetlerini Milli İstihbarat Teşkilatı ile beraber yürütmeye çalışıyorsunuz. Peki bunlar birbiriyle ne kadar senkronize? Ve siyaset, devletin, bu, bu, bu biraz önce saydığım işte ekonomi de bunun bir parçası tabii. Ekonomiyle ilgili mücadeleyi yine sizin işte maliye, iktisat, ekonomi politikalarınızla beraber yapmaya çalışıyorsunuz. Asıl soru şu, siyaset bütün bunların ne kadar farkında? Yani bu ben yaptım oldu diyerek bir şeyler oluyor mu? Ya özellikle şuna ifade edeyim. Tabii Osmanlı Cihan Devleti <clears throat> son üç yüz yılda Hamyo Baskabosof'ların da etkisiyle, dış etkenlerle, iç politik değerleriyle, ilim ve teknolojiyi yakalamaması, bilim noktasında geri kalmışlığı vesairesiyle ne oldu? En son biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nın artık hedefi haline geldi, hasta adam dendi ve yıkıldı. Bakın yerine Türk milleti bir çekirdek devlet, işte Kuvayi Milliye Hareketi ile beraber hep söylüyorum, Osmanlı aydınının, Osmanlı münevverinin en büyük başarısı İstiklal Harbimizdir ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Nihayetinde bir devlet kurduk. Ha, bu devlet işte misak-ı milli sınırına ulaştı, ulaşmadı. O ayrı bir tartışma konusu. Ama Cumhuriyet döneminde özellikle bizim muhafazakar cephenin eleştirdiği birçok şeyin Osmanlı'nın son özellikle yüz yılında tartışıldığını, yani buna harf inkılabı da dahil, ondan sonra birçok şeyin tartışıldığını görüyoruz.
Tabii burada kolay bir şeye ulaşmanın en kolay şeklini sizden önce yapanları taklit edersiniz. Taklidi eleştiriyorum ancak taklitin böyle bir kolay yönü de var. Bunun tabii sosyal, tarihi izleri benim alanım değil. Ama nihayetinde ben bugünü, yani bugün geldiğimiz nokta ve yarınla ilgili bugünün doğru değerlendirilip yarının planlamasının da ona uygun yapılması gerektiğini hep söyledim, söylüyorum. Geçmişle bizi kavga ettirenler şucu ya da bucu. İşte ister adına Atatürkçü deyin, ister Osmanlıcı, ister İslamcı, ister laik, ister muhafazakar, ister milliyetçi. Ne derseniz deyin. Sizi eğer geçmişin, geçmişi sizin zihninizde batak, bataklık haline getirip geçmişle boğuşturuyor ve sizi geçmişten bugüne getirmiyorsa vallahi ve billahi art niyetli. Vallahi ve billahi samimi değil. Eğer sizin bugünü konuşmanızı ve bugünü değerlendirip yarınla ilgili plan yapmanızı bir şekilde emiyorsa, baskılıyorsa, engelliyorsa cahil, gelecekle ilgili tasavvuru yok, gelecekle ilgili muhakemesi yok, gelecekle ilgili fikir üretemiyor. Lütfen bugünü de ona göre analiz edelim. Bir diğer konu şu. Tabii biz özellikle son yüzyılı, işte Abdülhamit Han'dı, Mustafa Kemal'di vesaireydi. İşte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dı, Turgut Özal'dı, Demirel'di vesaire. Bakın hep şahısları konuşuyoruz. Oysa maalesef ülkemizde yine hemen hemen son üç yüz yıldır sistem sorunu var bakın. Bu sistem sorununu Cumhuriyet Türkiye'si ile bir sistem oluşturarak halletmiş gibi görünüyoruz. Yalnız bu sistemde de bir yığın arızanın olduğu süreç içinde görüldü. İşte bunun somut sonucu darbeler, efendime söyleyeyim işte demokrasinin akamete uğraması vesaire vesaire vesaire. Baktığınızda gelenekçi bir milletiz. Gerçekten muhafazakar bir milletiz. Gerçekten kendi değerler sistemi içinde var olmaya çalışan bir milletiz. Ama bilimi, yani o ecdadımızın İslam'ın ilk döneminde ilk tebliğ ile buluşup da matematik farzdır dediği o fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür düzeyi Avrupa'nın ve Batı medeniyetinin şu ana bugüne kadar getirdiği, aynı şekilde Asya'da da İslam dünyasında da bugüne kadar gelenleri doğru analiz edip yarının planını yapacak artık ilmi tekamülü, bilimselliği yakalamaktan başka çaremiz yok. Bu noktada gerçekten işte Türkiye'nin son yüzyılını etkileyen neler vardı? İşte Milli Görüş Hareketi. Gümüşhanevi Hazretlerinin işte zahiri ilimlere vukufiyet, kendi finans sistemimiz, kendi paramızı kendimiz yönetelim, yerli ve milli ekonomimiz olsun, yerli ve milli üretimimiz olsun üzerine bina edilmiş. Tabii ki dindarlık bir din adamında zaten var. Ondan sonra iki, ülkücü hareket genel manada <clears throat> Türk milliyetçiliğini temel almış ve Turan gibi bir tasavvuru olan Bir fikir dünyası, başka Kuvayi Milliye dediğimiz rahmetli Mustafa Kemal'in Kemalizm diyerek aslında hapsettikleri, dinamizmini kaybettirdiler. Bana göre Kemalizm diyen İnönücüler, İnönücüler ve sonra emperyalizmle işbirliği yapmış çevreler. Esasında baktığınızda bütün bu ideolojilerin temelinde buna Kuvayi Milliye de dahil, Mustafa Kemal de dahil, bakın töremiz, terbiyemiz, inancımız var. Başka? Bilim var, zahiri ilimler var. Başka? Yerli ve milli ekonomi var. Yerli malı haftalarını hatırlayın. Başka? Aynı şekilde ülkücü harekette de var bu. Çağın icaplarını kavrama var. Ama biz bütün bunların neresindeyiz? Dolayısıyla şu anda bizim oturup, he, bu arada sadece sıkıntılı gruplar, işte masonik, işte modernizm istiyoruz. Kabaca sadece çözümü taklitte arayan, Batı'yı bütün kurumlarıyla gelsin. Tıpkı şu anda İslamcılık kisvesiyle, bir şekilde Arapçılığı, Selefilik kisvesiyle, yine bir şekilde taassubu, yine işte tarikat cemaat kisvesiyle hamyabaz kabasoftayı başımıza habire vuranlar var ya, bunlara karşı biz aklı, zahiri ilimleri yani bilimi, gerçek manada Kur'an ve sünneti, tarihi, coğrafyayı ve medeniyetimizin icaplarını bir kazana koyup bu kazanın içinde bilim ve gelecek tasavvurumuz, teknoloji, bunları nasıl sahip oluruzla ilgili yeni bir bakış üretmek zorundayız. Dolayısıyla bakın bugün bakıyorsunuz Elon Musk ya ruhu transfer etmeyi tartışıyor adam. Ya düşünebiliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de bilimin gideceği noktayı işaret eden birçok ayet-i kerime var. Ama bunu idrak edecek bilim adamı lazım. E bakıyorsunuz şimdi bizim profesörümüz diyor ki, ondan sonra üstadımız diyor, efendim ya bu konuda diyor nasıl muhteşem bir tespit yapmış. Ya üstadın senin tıp profesörü. Üstadın senin fizik profesörü. Bu taassupla tekamül olur mu? Einstein de tarikatçıydı, kabbalistti. Ama siz onun bulduklarında kabbalizmden bir tane iz göstersenize. Bu kadar sapla samanın karıştırıldığı bir yerde fikir tekamül etmez. Tatbikat, uygulama tekamül etmez. Ne olursa olsun şunu görelim artık. Biz ilim ve fende tekamül etmediğimiz sürece, ki bugün işte kız çocuklarını okula göndermeyin, diyen bir din tasavvuru düşünebiliyor musunuz? Ya Hatice annemiz iş kadınıydı, bilge bir hanım. Ayşe annemiz bir fıkıh alimi olarak yetiştirdi günümüz Aleyhisselatü Vesselam. Fıkhın kaynaklarından bir tanesi. Söylemediklerine niye bak bakmayın siz? Fıkıh İmam-ı Azam'la mı başladı zannediyorsunuz? Hazreti Ömer'in bu manadaki fıkhın yeniden idamesi, ihyası için gayretleri, Ehl-i Beyt'in, özellikle İmam Cafer-i Sadık'ın gayretleri, daha sonra bunların özellikle TÜRKİSTAN'da yeniden zahiri ilimlerle hayat bulması. Ya düşünün ya, Batı felsefesini adamlar aldılar, çevirdiler. Endülüs bir tarafta, bakın Endülüs bir tarafta, Türkistan öbür tarafta. Bugün sizin düğmesiz cübbeleriniz Avrupalı o profesörlerden şimdi bize geçti zannediyor ya, bizim Batı taklitçileri. Endülüs'ten geçti. Hiçbir hükümranın karşısında önünü iliklemeyen fikir hürriyeti, ilim hürriyeti. Dolayısıyla biz yeni baştan oturacağız. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, bilimsel anlamda çok çalışacak, teknolojiyi kullanacak, teknolojinin icatlarını tekamül ettirecek yeni bir tasavvur oluşturmak zorundayız. Ben milli görüşçü arkadaşlara diyorum ki milli görüşe dönün. Dönün. Hadi bak zahiri ilimler. Gümüşhanevi Hazretleri milli görüşün babası. Hadi buyurun zahiri ilimlere. Buyurun ekonomiyi yönetelim. Kendi finans sistemimizi, kendi paramızı uluslararası zeminde nasıl yönetiriz? Kafa yoralım. Buyurun üretim için teknoloji gerek. Hamallık değil bakın. Akıl. Yapay zeka kullanıyor insanlar. Bugün karanlık fabrikalarda kişiye özel ürün üretecekler, göreceksiniz. Cep telefonundan ölçü alacak insanlar. Bunu göreceksiniz. Aklı kullanmayan, akla kaba akıl diyenlerin vay haline. Ve insanlığın kurtuluşuna şahıslar sadece vesile olabilirler. Ayet-i kerimeyi hatırlatıyorum. Bir toplum kendisinin kaderini değiştirme noktasında bir gayret ortaya koymazsa Rabbimiz onunla ilgili bir gayret görmediği sürece o toplumun tekamülüne katkı sağlar mı? Açın Kur'an-ı Kerim'i, açın günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini ve bütün gayretin sizinle başladığının bilincinde olun. Kalın sağlıcakla.